Elinizde sihirli bir değnek olsaydı neyi değiştirirdiniz?
Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki Zonguldak'a dönmek isterdim.
Yani çok mu daha güzeldi?
Kesinlikle. Yani bizim geçmişimiz geleceğimizden daha aydınlık ve daha güzel. Daha ileriye gideceğimiz noktada ne yazık ki geriye, yani kötüye gidiş var şehrimizde. Hani biz geleceğini arayan bir kent değil, geçmişini arayan bir kent durumuna düştük. Bunu değiştirebilmeyi çok arzu ederdim.
İyi günler. Elinizde sihirli bir değnek olsaydı ilk neyi değiştirirdiniz?
Dünyayı değiştirdim.
Nesini mesela?
Nesini? Ee, şöyle söyleyeyim. İnsanların huylarını değiştirmek.
Kişilikleri, düşünceleri.
Kişiliklerini.
Elinizde sihirli bir değnek olsaydı ilk neyi değiştirirdiniz?
Neyi mi değiştirdik? Aklıma hiçbir şey gelmedi şu an için.
Sizin?
Şu Zonguldak'ı değiştirdim bir kere ya.
Nesini mesela?
Şu kirliliği diyelim size. Diyelim Ankara'dan geldik. Şu Zonguldak'ın girişini önce bir değiştirdik.
Elinizde sihirli bir değnek olsaydı ilk neyi değiştirirdiniz?
İlk neyi değiştirdik? Hükümeti değiştirdik herhalde.
Efendim?
<laughs> Hükümeti değiştirdik herhalde.
Hükümeti <laughs> değiştirirdiniz. Peki yerine değiştirip yerine kimi getirecektiniz?
Ee, yeni yerine kimi getireceğiz? Vallahi onu şimdi şu anda karar veremedim. Biraz düşünmem lazım.
Peki. Elinizde sihirli bir değnek olsaydı ilk neyi değiştirirdiniz?
Hayatımı değiştirdim.
Elinizde sihirli bir değnek olsaydı ilk neyi değiştirirdiniz?
Kendim.
Elinizde sihirli bir değnek olsaydı ilk neyi değiştirirdiniz?
Neyi mi değiştirirdik? Evet, bilmem ki neyi değiştirdik. <laughs> Hayatı değiştirdik herhalde.
Elinizde sihirli bir değnek olsaydı ilk neyi değiştirirdiniz?
Hiç bilgim yok diyelim. Hiçbir şey değiştirmezdim. Hayatımdan memnunum çünkü.
Her şeyden memnun musunuz?
Her şey. Hayatımdan,
Hayattan, yaşamdan, dünyadan, ülkeden.
kendi, Kendi hayatımdan memnunum. Ülkeden değilim. Ama açık açık konuşabilirim. Ülkeden kesinlikle memnunum. Hele de son olan olaylardan sonra.
Elinizde sihirli bir değnek olsaydı neyi değiştirirdiniz?
Vallahi balyoz düşer kafama. Hiçbir şey düşmez.
Elinizde sihirli bir değnek olsaydı neyi değiştirirdiniz?
Sana soruyorum, sen cevap ver. Hemen bakıyorum. Vallahi bir şey diyemiyorum. Kaldım, kala kaldım.
Aklınıza bir şey gelmiyor.
Geldi, hiçbir şey gelmiyor.
Neyi değiştirirdiniz?
İlk önce telefonu kaybetmiştim, onu bulurdum.
Telefonunuz mu kayboldu?
Kaybettim, onu kaybettim, onu arıyorum şu anda.
İyi günler. Elinizde sihirli bir değnek olsaydı neyi değiştirirsiniz?
Önce insanları değiştiririm.
İyi günler. Elinizde sihirli bir değnek olsa ilk neyi değiştirirsiniz?
Neyi değiştirdim?
Ekonomiyi.
Şuranın havasını.
Güzel. Elinizde sihirli bir değnek olsa ilk neyi değiştirirdiniz?
Hükümeti, devleti değiştirdim.
Peki. Elinizde sihirli bir değnek olsa ilk neyi değiştirirdiniz?
Ee, hakikaten çok zor bir soru. Ee, neyi değiştirdim?
Kültür seviyesi yüksek.
Ya klasik olacak ama önce e, açlığı ortadan kaldırdım. Açlık. Onu kaldırdım. Ee, sonra tabii ki silahlanmayı, artık kan dökülmesin istiyoruz. Çocuklar ağlamasın, analar dul kalmasın istiyorum. E, üçüncü olarak işsizliği ortadan kaldırdım.
Güzel. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler. Elinizde sihirli bir değnek olsa ilk neyi değiştirirdiniz?
Oho, hiç olmadı ki öyle bir de. <laughs> Yani
Diyelim ki var, bir değnek var elinizde. Aklınıza ilk gelen.
bence onu siz şöyle e, ilkokul seviyesi ve onun altındaki çocuklara sorun. Onların hayal gücü yüksektir.
Yok hayır, e, biz sizin e, yaşınızdakilere de sorduk, çok güzel cevaplar aldık. Ya hayatta herkesin bir beklentisi var. Yaş kaç olursa olsun.
Yani tabii ki hayatta herkesin beklentisi var da bunu siz ne adına yapıyorsunuz? Yani Pusula T V.
Pusula T V adına yapıyoruz. Bizim sokak röportajları e, bölümümüz var. Orayı yapıyoruz.
Neyse hadi ben çok genel geçerli bir şey söyleyeyim o zaman. Bu ülkenin çoğulcu, demokratik, herkesin özgür olduğu bir ülke olmasını sağlamaya çalışırdım öyle bir şey değil.
Tamam, bu da güzel bir cevap.
Aynen. Aynen.